Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar diliyorum ve Acemi 1 testiyle karma testlerimizin girişlerini yapıyorum. Bu testlerin içerisinde bildiğiniz gibi bu fasikülde bulunan bütün konularla alakalı karma bir şekilde sorular yer almakta. Bir nevi kendinizi denediğiniz, bir şeyleri öğrenip öğrenmediğiniz net bir şekilde görebileceğiniz testler aslında. Ve ilk sorumla ne yapıyorum? Başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk soruyla başlıyoruz. Yukarıda verilen faktörlerden hangileri bir nöronun impuls sayısını artırırken impuls iletim hızını etkilemez? Bakın şu son üçü var ya, işte bu arkadaşlar. Bunların hiçbiri ne yapmayacaktır? Hızı hiçbir şekilde etkileme eylemine giremezler ama sayıyı arttırabilirler. Bu yüzden de cevabımız ne olacaktır? 3, 4 ve 5, yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, ikinci sorumla devam ediyorum. Orta şiddetteki bir uyarı sonrası bir duyu nöronunda gözlenen aksiyon potansiyeli aşağıdaki gibidir. Güçlü bir uyarıdan sonra elde edilen aksiyon potansiyeli aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın değişmeyen iki şey var. Bunlardan bir tanesi hız, bir diğeri ise arkadaşlar aksiyon potansiyeli. Bu değişmeyecektir. O yüzden şöyle bir bakacak olursak x kadar, x miktarını, bakın burada x'i geçmiş gitti. Bakın x kadar olmuş ama arkadaşlar burada daha güçlü bir dediği için sayı biraz daha fazla olacak. Bu da gitti. Bakın x'in altında kalmış gitti. Az oldu ama bakın burası hem x'ten fazla hem de x kadar. Cevabımız bu yüzden D seçeneği olacaktır. Homeostazinin sağlanmasında özelliklerden hangileri sadece endokrin sistemin işlev yapmasında sırasında görülür? Bakalım hedef organa kan yoluyla iletilmesinde, evet endokrin sistemde hormonlar kanla iletiliyorlar, doğru. Etkisinin süresinin hızlı olması, hayır, etki süresi yavaş ama etkisi uzun süre gerçekleşecektir. Yani üçüncü öncü doğrudur. Hedef organların uyarılmasında kimyasalların kullanılması şart değildir. Sinirsel bir uyarı da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden cevap 1 ve 3, yani C seçeneği olacaktır. Bakalım şimdi diyor ki aşağıdaki merkezi sinir sistemine ait bazı bölümlerin görevleri verilmiştir. Bu görevleri gerçekleştiren merkezi sinir sistemine ait yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Koku hariç dediği için direkt zaten ben talamusun yakasına yapışacağım arkadaşlar. İşitme ve görme refleksleri dediği için direkt orta beyindir. Vücuda giden motor nöronların çapraz yaptığı yer dediği zaman da omurilik soğanı, yani cevabımız E seçeneğidir. Geldim 5. soruma. Bir insanın eline iğne batması sonucu elini hızla çekmesi ve acıyı hissetmesi olaylarının gerçekleşme sürecinde hangileri merkezi sinir sistemine aittir? Bakın şimdi hangileri merkezi sinir sistemine ait? Mekanoreseptör çevresel sinir sistemi gitti. Omurilik arkadaşlar merkezi sinir sistemindedir.
Duyu nöronları arkadaşlar yoktur. Motor nöronları da yoktur. Talamus yine merkezi sinir sisteminde bulunur. Uç beyin yine merkezi sinir sisteminde bulunur. Bunlar merkezi sinir sistemi, diğerleri ise çevresel sinir sistemidir. Yani 2, 5 ve 6, yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumla devam ediyorum. Buz pateni yapan bir kişiyle düşüp kafasını çarpması sonucu sol kolunda sıcaklık, basınç ve ağrı duyularının azaldığını fark etmiştir. Bu kişinin beynin hangi bölümü hasar görmüştür? Net bir şekilde sağ parietal kısmı, çünkü sol kolundaysa sağ kısmı ile ilgili bir olay olması gerekmektedir. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği, yani sağ parietal lob olacaktır. Yedinci sorumla devam ediyorum. Gözün en dış tabakası olan sert tabaka ile ilgili hangisi doğrudur? Gözün iç tabakasını net bir şekilde korur arkadaşlar. Cevap zaten bellidir. A'dır. Ön kısmında saydamlaşarak irisi oluşturur. İris damar tabakada bulunuyor. Renk verici pigmentler yine iriste, yani damar tabakada bulunuyor. Reseptörler A tabakada iç kısımda sarı benekte bulunuyor. Her yerinde sinir ve kan damarları bulunması yine damar tabakada olmaktadır. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, 8. soru bir omurilikten alınan enine kesit arkadaşlar. Bakalım. Yukarıdaki görselde omuriliğin enine kesiti ve bazı impulsların izlendiği nöronlar numara ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Diz kapağı refleksinde 5, 4, pardon 5, 6, 7 ve 8 görev alır. Şimdi bakalım 5 arkadaşlar. Devam edecek olursak 5, sonra 6'yı bulamadım. 6 şurada. Evet, bunların hiçbiri görev almaz. Çünkü 5 ile 6 zaten ara nöron arkadaşlar ve diz kapağı refleksini ara nöronlar görev almıyorlar. Bazı durumlarda impuls 1, 4 ve 5 nöronlarını izleyebilir. Evet arkadaşlar, 1, 7 ve 5'i izleyebilir. Bir duyu nöronudur. Burada arkadaşlar 7 de aynı şekilde giriş yapacağı için bu da nedir? Doğrudur. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Omurilikten çıkan nöronlar beyine impuls taşırlar. Bu da doğru. Alışkanlık haline gelen davranışlar omurilik tarafından kontrol edilir. Doğru. Tepkinin efektör organa iletiminden sonra impuls beyin korteksine gönderilir. Arkadaşlar efektör organa iletmesi zaten beyin korteksinden gelen bir durumdur. Bu yüzden de cevabımız E seçeneğidir. Geldim 9. soruma. Bu şemaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hipofizden salgılanan ACTH adrenal bezin kabuk bölgesinde hormon salgılanmasını sağlar. Bakın ACTH geldi, kabuk bölgesini uyardı ve hormonlar salgılandı. Doğru. Hipotalamus bağımsız olarak doğrudan adrenal bezin hormon salgılanmasını sağlar. Bu da yine aynı şekilde nedir arkadaşlar? Doğru değildir. Çünkü hipotalamus bağımsız olarak değil, adrenal bezi uyaran hipofizdir. Ve hipotalamustan bağımsız olarak değildir. O yüzden cevabımız zaten B seçeneğidir. Ama diğer öncülere de bakalım.
Adrenal bez kan şekerinin düşmesi durumunda protein metabolizması yolu ile amino asitlerden glikoz oluşturur. Evet, bakın kim yapıyor bunu? Kortizol yapıyor. Doğru. Aldosteron hormonu az salgılanması durumunda kan basıncı değişir mi? Evet, kan basıncı değişecektir. Doğru. Dişi ve erkek bireylerde ortak eşeysel hormonlar bulunur. Böbrek üstü bezinden salgılanan testosteron, östrojen ve progesteron bunun için örnektir sevgili arkadaşlar. Böylece Acemi 1 testinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ama çapla kalın.